Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi Minecraft'tayız. Yanımda Sasuke var. Hoş geldin Sasuke. Sasuke.
Hoş buldum, hoş buldum Naruto, hoş buldum.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Gördüğünüz gibi bugün bak şöyle dur geleyim hatta önüne. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Skywars oynuyoruz. Yanımda Sasuke var. Bugün yani dediğim gibi bir önceki videoda demişim.
Evet.
Yani böyle Egg Wars, Bed Wars falan böyle Skywars birkaç günlüğüne yani birkaç videoluğuna gelecek. Ondan sonra arkadaşlar e, Hexxit mod diye bir mod var. Çok eskileri bilir sadece. Yani eskiden oynanan bir oyundu.
Aga be.
Ben de Ben de izlerdim. Yani güzel böyle kılıça falan yapıyordun. Öyle güzel bir mod arkadaşlar. Onu ayarlamaya çalışırız. Yaptıktan sonra artık o modda da video gelecek. Ee, şimdi girelim. Sasuke gel gir.
Dur geliyorum. Hemen giriyorum kardeşim. İkinci değil mi?
Evet lan.
Hemen hemen giriyorum kardeşim. Girdim.
Tamam. Bak şu aşağıdaki kutular var ya.
Aha. Lan oğlum bu Sky bu bu ne lan böyle?
Bu oğlum aşağıdaki kutular var ya, kutular.
Bir saniye şimdi ben şey sanıyordum bu arada.
Bak enayi duymaz beni.
Bir saniye bekle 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 bir hani ortaya çıkıp ya ortada bir kutu olurdu. Oraya koşardık, loot alıp kaçardık.
O değil, o değil.
Bu farklı.
on saniye kaldı, dur anlatayım sana. Kutularda eşya çıkıyor. Kutulardaki eşyalarla adamları vuruyorsun, tamam mı?
Kardeşim kolay halledecek. Zevkli bu da ya, zevkli.
Hadi.
İzlemiştim ben de bunu. Diyen izliyordum yani ama unutmuş olabilirim. Ay elmas kılıç iki tane.
Nor. Aa, bir tanesi bana at, bende yok. Sana burayı demir atam. Attım.
Ok falan da buldum. Her şeyi buldum oğlum. Tamam güzel. Kullanayım ben bir kask yeleğimi.
Tamam bu iyi.
Tamam. Gel şöyle. Şunları naruto'ya attım. Gel sen de şöyle. Çok iyi. Sen şöyle geç. Sen de geç şöyle. Yemekler şu tarafta.
Şimdi sen git.
Tamam. Her şeyim var benim. Gel Naruto gel.
Bak kazman var mı lan?
Kazma. Nasıl kazma? Kazma var.
Bildiğin kazma.
Bir tane var bende evet.
Atsana bana demir mi?
Al şunları, bir şunları alsana sana.
Kazma. Abi bunu da istemiyorsa lan.
Taş taş bu taş.
Aa, neyse gidelim, gel gel. Gel hadi gidelim, bana okları atsana, okları.
Güzel abi, benim lootum iyi. Ben ne?
Okları at bana.
Ok yok ki. Sadece şey var işte.
Aa gel hadi gel gel ortaya. Aa ortada adam var, gel.
Bir saniye, bir sakin. Sakin bir saniye Naruto. Git kardeşim.
Hepsi ölüyor.
Ölüyorlar mı? Nasıl lan?
Evet şu an çok az kişi kaldı. Rush atmamız lazım.
Tamam gidelim vuralım bir. Aha bu kim lan?
Nerede lan? Oğlum vur, uçur uçur.
Yat lan. Yat nerede göremiyorum.
Bu aa <laughs> salak kendisi düştü.
Aa helal lan sana.
Neyse gel.
Helal lan. Yo biz vurduk kardeşim, hayırdır ya.
Gel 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 gel. Orta yolu yapıyorum hemen.
Sen kur. Yap hemen kardeşim. Bu ne oluyor lan?
Bak şurada sen kesin düşersin.
İşte elimi çekmeyeceğim, sıkıntı yok. Bakıyorum ben, adam gelirse söylerim, sıkıntı yok. Aa geldi geldi geldi.
Dal.
Geldim ben de.
Vur.
Lan öyle lan. Aa kaçacağım ben.
Ölmüyor lan, ben öldüm öldüm. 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 Gel yardıma gel.
Öldün mü?
Canım fulldü zaten. Bak kaçıyor bir de enayi ya.
Adam nasıl tek atıyor lan? Sen nasıl öldün?
Oğlum yapma.
Oğlum adam tek atıyor lan.
Sen niye kaçıyorsun? Savaşacaksın oğlum.
E nasıl tek attı lan bana?
Savaşman gerekiyordu.
Tam hangi ne, ne var lan bunda, bir saniye bakmam lazım.
Elmas şey var bunun. Gel, gel, sen şey yap, şey lobiye dön.
Oha.
Gerek var.
Bak sana söyleyeyim ne yapalım bak şimdi. Ee, bu maç şey yapalım, win'e oynayalım. Gelecek maçta full rush atalım. Tamam bence bunu yapalım.
Tamam. Ay böyle Minecraft'ın var ya.
Oho olmaz ki böyle. Bize hiç bok vermedi ki.
Evet.
Ne aldın lan sen? Tamam şu an iyi. Boktan. Aa bize gelecekler bunlar. Oynasana bunları gel.
Tam oynayacağım, bekle, keyfine bak.
Gel oğlum. Onlar da kuruyor, ben de kuracağım.
İyi.
Geliyorlar, oynuyorlar bu arada. Naruto, Naruto. Naruto.
Tamam tamam. Düştü enayi düştü.
Aa düştü. Enayi.
Sen oğlum biraz kur, ben bakıyorum. Geliyor. Tamam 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 yeter kurdu.
Dur kurmaya devam ediyorum ben.
Tamam sen kur. Oğlum sana çarp. Lan kaç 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 kaç.
Niye lan?
Oğlum geldi.
Vuracaktım işte. Dur bekle bekle bekle. Gaza geldim oğlum. Gel lan buraya.
Oğlum düşün yapma. Daldım daldım, vur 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 vur. Öl lan.
Kaçıyorum ben, sen savaş.
Aha öldürdüm. Tamam bu oy oy neleri var ya böyle.
Ne lan? Ne, ne varmış?
Al sana demir şey attım.
Nereden baktın? Ay şunları al bakayım.
Bak sen buraya bir şeyler attım. Al şunları al.
Ne lan?
Gel ortaya gidelim.
Bekle bir saniye kardeşim. Sakin. Halledeceğiz.
Yiza. Lan düşeceğim. Hayır hayır lütfen.
Düşme lan. Tamam şunu hemen şey yapalım.
Ananı avradını, bunlar ne lan böyle? Ay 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 al bunu da.
Bu daha iyi değil mi? Yani?
Aa dur, bu da işimize yarayacak, dur. Abi
Oğlum bok gibi yol yapmıştım. Bu nasıl bir boktan bir yol? Ok var lan, ok. Yay aldım ben.
ay aa düşüyordum. Sen buralarda blok koyarak gel, yemin ederim sen düşersin bak. O kadar şey biliyorum. Önümde.
Nerede?
Oha yemedi.
Ay.
Oğlum yine sevgiler denk geldi ha. Aa arkamda burada adam kaçıyor. Aa, hayır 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 Sasuke gel.
Neredesin? Neredesin? Gel buraya.
Gel gel, öldü öldü öldü, vur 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 vur. Helal helal çok iyi.
Yat lan aşağı.
Kaç.
Geliyor bunlar da geliyor.
Tamam kaç sen kaç. Kaç, onlarla savaşma.
yedi bir Y S. Ay aşağı düştü aşağı.
Evet değil aynen. Helal çok iyisin.
Tamam gaza gelmeyelim o kadar.
Yapma ölme.
yedi yine.
Tamam oğlum canları gitmiyor çok fazla onların. Oğlum niye haber vermiyorsun giderken?
Gaza geldim. Yat lan aşağı bebeler.
Ah düşürdüm. Bitti mi? Bit bitmedi daha.
Sizi gidir. Altın kılıç var, alayım mı?
Al bak sen buraya bir şeyler attım bak. Dur pusuladan bakalım neredeymiş adamlar. Adamlar bu taraf. Gel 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 adama götürüyorum seni gel.
Hangisi kaldı lan? Bekle bir saniye bekle. Neredesin?
Aa burada önümde.
Neredesin?
Tipe bak tipe. Gel lan. Aa yumurta atıyor bana mal. Ay önümde bak.
Nerede?
Ya oğlum gıcık oldum yemin ederim ya.
Bebe.
Çok gıcık oldum şu an vuramıyorum ya. Ay aha vurdum. Düşe, düşeceksin ha.
Ay bana vurdu.
Bak arkadaşına düşüreceğim.
Bu bok vurdu.
Ay lan dur.
Gördün mü? Ay yedi benden de.
Lan az kalsın düşecekti ya. Bir şey değil mi bunlara oynanmaz ha.
Ya.
Dur ben bir yönden dön sen dön sen dön sen. Yukarı mı çıkacak o?
Ya ok bulayım bekle. Şundan al üç tane.
Ok atayım mı sana?
Büyük kaç tane var, fazlaysa alırım.
Attım attım. Aa ne oldu?
Ne oluyor lan?
Gel al şunu, tamam mı?
Koruyorum seni bekle. Yedi yine.
Tamam.
Oğlum bunlar full lan.
Birinin canı az daldım.
Yedi yine.
Birini vurdum.
Oynuyorum ben de geliyorum.
Yat lan aşağı.
Neyim lan?
Yat lan aşağı.
Helal lan bize, helal lan bize.
Bana lan. Ay aldık lan beni.
Çok iyi oynadım ya.
Ne?
Bir de bana diyor yüzsüz herif.
Yine aldık lan. Helal lan bana.
Yüzsüz herif.
Yemin ederim var ya.
Hop. Bundan şöyle değişelim. Yayı da şöyle yaptık mı? Bitti aslında.
Neredesin?
Aşağıdayım.
Ne yaptın?
Ben var ya çok iyiyim şu an.
Hile misin?
Çok iyiyim.
Hile misin peki?
Gel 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 ortaya direkt gidelim.
Bir saniye bekle bir. Tamam. Gidebiliriz. Helal lan. Helal lan bana. Var ya dünyanın... Ay ok atmaya çalışıyorlar. Atsana onları, beni koru.
Oğlum ben savaşım, sen lootluyorsun, ne yüzsüz herifsin ya. Oha hile kaç.
Kaç kaç boş ver, kaç. Kaç kaç cidden kaç.
Bunlar hile gibi oynuyor. Düşürdüm galiba.
Geliyorum.
Yok mu lan, oynayın lan.
Ha düştü, helal lan sana.
Düş. Helal lan bana.
Aa uy, şansa bak. Adamın şansa bak. Vur ok at. Aşağıda Naruto adam, adam aşağıda.
Biliyorum biliyorum. Vurdun vurdun. Oğlum ben sana vuruyormuşum yanlış.
Adam başka başka takım geldi, kaç.
Yemin et.
Ananı avradını yemin ederim.
Kafana sıçayım.
Ya abi böyle boktan bir şans yok ya. Birisiyle çatışırken diğeri gelince.
Aa!
Görüyor musun lan Naruto? Şansımızı.
Oha. Başla başla.
Adamlarda bal var ya.
Atladık. Sasuke hadi, hadi bu maç yapabiliriz.
Havalı açtım lan sandığı. Maç bizim zaten kardeşim.
Bunu at. Bunu da kullandın mı bitti. Oğlum hep her şeyim demir ya.
Ver bana kılıç.
Şansımız bir, biraz kötü Sasuke.
Yapacak bir şey yok kardeşim. Şansımız kötüyse biz daha iyiyiz.
Aha demir tamam.
Gel gidelim hadi gel.
Elmas kılıç yapayım mı sana?
Yap yap.
Gel bana. Oğlum, elmas kılıç yapacağımız şey yapayım lan daha iyi aynen. yedi tane. Ha burayı da kafana sıçayım. Pantolon yapsak yapabiliyoruz. Ha e, iki tane elmas kılıç yapak ya.
Pantolon he.
Gel. Gel al. Al sana bunu.
Al karpuz.
Oğlum bana atma, bana atma. Gidebilir miyiz şu an? Gideriz bence.
Tamam go. Ben gideyim.
Hadi go.
Oo, düşüyorduk ha.
Aa ok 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 havada sıkıyor bak. Şerefsiz herif. Sal bizi. Bak vurdu bile ya.
Aa, burada da adam var.
Yemin et. Bekle bekle. Tamam tamam git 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 hızlı hızlı. Ulan! Salak senin yüzünden ölüyordum. Gel ortaya gidelim.
Oynadın lan. Gördüm bunu, bekle. Yedi.
Gel bana.
Ha elmas var. Elmas oğlum, elmas nasıl lan?
Bir sürü elmas buldum abi ben.
Ne yapacağız elması?
Kim vurdu sana?
İyi mi elmaslar? Ha elmas. Tam geliyorlar.
Kaç elmasın var?
Top git getirir mi biraz daha?
Kaç var oğlum, kaç onu söyle.
Al elmas sana. Al, git al git. Hiç yok.
Mal galiba bu.
Alsan oradan.
Aha tamam dur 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 dur.
Ne yapacaksın?
Yelek.
Bal kabağı.
Ya sen mi git Allah aşkına git ya.
Adamlar savaşı, biz hala yelek yapıyoruz ya.
Dur dur oynayacağım bunları bekle. Bu oynadım lan. Ama bu full.
Lan ne güzel vurdum.
Kaç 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 kaç.
Oynarız daha, vurdum çok bayağı vurdum gel.
Ben de çok vurdum. Ben de iki vurdum.
Oynarız daha bunlara. Lan lan lan.
Oynadık oynadık.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Oğlum kaçamıyorum lan. Naruto niye üstüme blok atıyor? Mal herif. Kaç sen seni kurtarır.
Tamam kaç, tamam kaç. Lan beni beni lan lan.
<laughs>
<laughs> Şerefsiz. Şerefsiz. Hayır. <laughs> Hayır ya. Şerefsizsin. <laughs> Ya oğlum malsın ya. Kaç kaç arkada geliyorlar kaç. <laughs> Bak.
Ölümüne kaçacağım lan.
Önünde de biri var, kaç daha. Top kulesi arkanda arkanda kaç. Bu arada ben onları baya baya vurdum ya ama uç uç uç.
Ay anasını avradını be. Sal be. Sanki diğer tarafta adam yok. Mal herif seni bot.
Burada şey var.
Ne?
Elmas ee, şey yelek.
Elmas yelek mi?
Evet.
Alırız. Olur. Şu an iyi. İyiyim şu an.
Ben de iyiyim ha aslında. Böyle gidelim hadi.
Gidebiliriz kardeşim. Sıkıntı yok. Arkaya da bakarsak.
Adamlar ortaya gitti bile.
Arkaya şöyle de gerek yok. Gidelim hadi go. Bu soldakileri oynayacağım bu arada.
Gel sen benimle gel, keyfine bak. Önümde. Ay savaşıyorlar.
Neredesin?
Vurdum birini. Birine bayağı vurdum.
Neredesin oğlum?
Oğlum ortadayım ben.
Düştü birisi.
Onu işte ben düşürdüm.
Helal lan sana, geliyorum yardıma. Kaçıyor, nasıl kaçıyor? İzin verir miyim sana? Gel bakayım, veriyor muyum?
Oğlum iki kişiler iki, ben öldüm ha. Sen bunu vur. Vur.
Geldim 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 geldim. Yedi yedi benden çok yedi.
Tamam. Can bastım, vur vur.
Ayat lan aşağı.
Helal diğeri. Çok iyisin lan. Bak diğeri şey yapıyor, can basıyor kendine.
Onlar da kaçıyor. Bunları oynadım bu arada.
Ne? Kime?
Gel bana, gel bana.
Oğlum ikisi tek aynı takımlar salak.
Tamam geri yaptım, sıkıntı yok. Ya kaç kaç. Ha buradan da gelen iki kişi var. Hadi bakayım.
Aa savaşıyorlar, gel gel. Aa.
Düşüyordu az kalsın.
Vurdum bir tane, canı az bunun.
Ulan o kolsa var ya. O gitti ya. Bu geliyor, dur pusu atacağım bunu bekle.
Oğlum nasıl gitti, ben izin verir miyim lan? Ben gitti demeden gider mi lan?
Naruto.
Ne? Kaç bana.
Tam sana doğru geliyorum. Oo hadi bakayım.
Hepsi ortada.
Gelin mi?
Gel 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 gel.
Kaç lan kaç.
Vurdun onun canı bir. Tamam.
Tamam birisi gitti.
Tamam gel bana.
Daha canım gitmemiş oğlum benim. Gel lan buraya.
Ananı avradını.
Oğlum ne yaptı lan öyle? Kafamızı kray yaptı bildiğin. Bunu vurmak istiyorum ya. Yedi buçuk canı var ama.
Attım bunda. Bekle ölme ha. Helal lan sana. Burada biri var ha.
Evet tamam. O gitti.
Oha ne?
Nerede?
Lan burada nasıl? Şimdi canı gözüküyor.
Ne oldu lan?
Tek bende mi gözüküyor bu canı? Aa burada burada gel.
Daha iyi değil mi?
La okun var mı?
Ok yok işte ya. Ok yok.
Aa salak.
Helal lan.
Oğlum ne güzel oyuncuyum ya. Dokunma daha bu arada.
Aa, adamlar şansa bala ölüyor.
Gel sana altın elma atayım gel.
Tamam.
üç tane altın.
Ne yapacağım lan ben onu?
Oğlum çok işe yarıyor. Savaşa girmeden ye onu. Gel bakalım neredelermiş. Burada gel. Bu tarafta adam var.
Geliyorum. Nerede lan?
Oğlum mal mı bu şey?
Kim?
Oyun bozuk galiba oğlum. Burada, burada bir yerde. Aşağıda olabilir bak. Aa gördüm gördüm. İkisi de orada.
Nerede? Son iki mi kaldı?
O bak bak bak. Evet evet evet.
Nerede? Ay adamlar full lan.
Gel benimle.
Vurdu bana şerefsiz.
Ay. Aa şeyler. E, bunlar geri doldu. Evet evet evet. Oğlum oyunu anladım artık.
Nasıl lan? Nasıl lan?
İçlerine bak bunların mal herif.
Hmm. Onlar da bakmaya gitti galiba.
Evet evet.
Görüyor musun kötü oyuncu? Bunlara kötü oyuncu deniyor Naruto.
Bekle bekle, altın elma ye.
Ananı s-
Beynine sıçayım. <laughs> Beynine sıçayım. Sıçayım Sasuke. Oğlum tek bıraktın lan beni bu iki adamla.
E, boklar ha. Bok gibi oyuncular. Sabaha kadar bekliyorlar ya. Iy. Abi adı isminden belli ya. Pro pro. İsme bak.
Oğlum bunlar biz tanıyor mu acaba? Bak. Allah'ın kötürümleri ya.
Oynasana.
Dur bir şekil yapmam lazım ama bunlara.
Oğlum çok kötüler ya. Böyle kötü oyuncular ya. Hayatsız oyuncu. Baba nasıl geliyorlar? Düşecek ki bunlar. Baba düştü mü aldı? Düştü düştü düştü. Kaçıyor. Cam basıyor galiba. Oyunu ona. Diğeri üstte de diğerine boş versin. Vurdun onu. Düşmemen lazım. Düşeceksin ya. Hah tamam. Çok iyi. Vurdun bunu. Helal lan.
Helal yürü gidin lan.
Helal lan.
Helal lan bana.
Helal.
Helal be.
Boş boş oyuncular size.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Boş oyuncular ya. Yemin ederim görsem var ya.
Ay. Sımretsin. Hadi bakayım. Hadi eyvallah.
Bu mod da güzelmiş ya.
Aa!
Bunun gibi var mı böyle güzel modlar ya?
Var var.
Bence vardır yani arkadaşlar, bunun gibi güzel modlar var. Ee, oynayacağız hatta, yani arıyoruz mod falan. Ee, efsane modlar. Yani oynayacağız hepsinden.
Bu arada arkadaşlar Hexxit mod nasıl yapılıyor falan bilen varsa Instagram'dan ulaşabilir.
Gördüğünüz gibi yani zevkli, iyi.
Veya daha böyle ne bileyim bir ara ben bir kanal izliyordum, böyle kış modu vardı, böyle ısınmak için ee, şey yakıyordu, ateş yakıyordu. Onlar mis gibi oyunlar değil mi lan Sasuke?
Ha öyle olursa çok iyi.
Veya veya arkadaşlar bir tane daha mod vardı eskiden izlediğim bir kanalda, hatırlıyorum hala. Böyle köylü tutuyorsun, böyle ne bileyim çiftlik yapıyor. Bazı köylüler böyle aşağı doğru kazıyor falan. Öyle şey bilen varsa ulaşabilir Instagram'dan. Teşekkür ederiz arkadaşlar izlediğiniz, izlediğiniz için.
Yorumlara da yazabilir bu arada. Hem Instagram'dan hem yorumlardan da yazabilir.
Aynen Instagram'ı diyorum zaten. Hem beraber de oynarız bu arada ulaşan böyle bilen arkadaşlarla. Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Aynen, teşekkür ediyoruz. Böyle güzel güzel videolar gelecek. Ee, çok teşekkür ediyoruz tekrardan izlediği için. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan izlediği için.
Bay bay arkadaşlar.
Adamsınız. Bay bay. Ee, seviyorum sizleri.